Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten lizzunûbi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluhu el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk Emiril mu'minîne Hazreti Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve alâ bakiyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâdirûn ittakullâhe ve ati'uh innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve enne hâzâ sırâtî mustaqîmen fettebi'ûh ve lâ tettebi'us-subule feteferraka bikum an sebîlih. Zâlikum vassâkum bihi leallekum tettekûn. Sadakallâhul azîm. Çoq sayğılı ve ürmetli musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Ehl-i sunnet vel-cemaat aqidesinin emiyeti aqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar, Cenab-ı Haqnıñ mensubı qılmaqnen bizlerni şereflendirdigi yüce dinimiz İslamiyet, insanlarnıñ ve cinlerniñ em dünyada, em de ahirette saadet ve selâmeti içün yiberilgendir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bu saadet ve selâmetniñ nasıl elde etilecegi hususunda bizlerge eñ doğru yolnu kösterip, onı bizge tebliğ etken Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ ayatı er vaqtında bizler içün usve-i hasene, yani eñ güzel nümüne, eñ güzel nümüne olğandır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizge anam babam saña feda olsun ya Rasulullah diye hitap etken, oña yardım hususunda vatanlarından, mallarından, evlatlarından ve canlarından vazgeçken sahabe-i kiram hazretleri sünnet-i seniyeniñ eñ güzel şekilde añlayıp yaşağanlar. Onlarnı tanığan tabiin ve tabi-i tabiin uleması sünnet-i seniyeniñ naqli hususunda büyük ğayretler köstererek büyük hizmetler yapqanlardır.
Quran-ı Kerimniñ bir çoq ayetlerinde iman etip salih ameller işlegenler ifadesi keçmekte. İman ile amel birlikte zikr etilmektedir. Bu yerden de añlaşılmaqtadır ki, diniy İslâmnıñ eki müim tarafı bardır. Birincisi itiqat, yani iman ve inanç keyfiyetinen alâqalı olğan ifadesi, ekincisi ise amel keyfiyetinen alâqalı olğan tarafı. Dünya ve ahirette saadet ve selâmetniñ elde etilmesi içün evvelâ doğru ve sağlam bir itiqat lâzımdır. Doğru ve sağlam itiqat ise ehl-i sünnet vel-cemaat aqidesini eyi ögrenmek ve qalplerge keçirmeknen elde etilir. Ekinci olaraq, olaraq salih ameller işlemek, yani Cenab-ı Haqnıñ emir ettigi şeylerini yapıp, nehi ettiklerinden uzaq turmaq lâzımdır. Ayrıca yapılğan amellerni ihlâsnen yapmaq, er yerde ve er hususta Allahtan qorqup, er türlü günahtan qaçınmaq kibi bir çoq hususqa diqqat etmek lâzımdır. Şu da asla unutmamalıdır ki, itiqatı bozuq olğan biriniñ ne ilminiñ, ne de amelleriniñ iç bir qıymeti yoqtur. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurılmaqta. Sizge Allahtan qorqmañıznı, qulaq berip, siyah bir qul bile olsa emirge itaat etmeñizni tavsiye eterim. Sizlerden menden soñra yaşaycaqlar pek yaqında bir çoq ayrılıqlar körecekler. O zaman sünnetimi ve hidayetke erişken raşid halifelerimniñ yolunı izleñ. Oña sarılıñız, azuv tişleriñizden, yani bütün küçüñiznen onı tutuñız. Dinde yañı çıqqan, yani sünnetke muhalif qarşı bid'atlardan saqınıñız. Çünki sünnetke muhalif, yani qarşı olğan er yañılıq bid'attır, er bid'at delâlettir. Başqa bir hadis-i şeriflerinde Peyğamber Efendimiz bizlerge şöyle buyurmaqtadır. Ümmetim yaqında yetmiş üç fırqağa ayrılacaqtır. Biri müstesna bu fırqalarnıñ episi ceennemge ketecektir. Ya Resulallah, o bir fırqa kimlerdir diye sorulunca, menim ve eshabımnıñ yolu üzerinde olğanlardır. Muhterem müminler, iç bir asırda musulmanlarnıñ aqaidini bozmaq içün bu asırğa qadar haince ve kurnazca faaliyetler yapılmamıştır. İç bir devirde ehli sünnet duşmanı bu qadar cüratlı olmağandır. Onıñ içün çoq diqqat etmek lâzımdır.
Hutbemniñ başında oquduğım ayet-i kerimeniñ manasında şöyle buyurılmaqta. İşte bu menim dos-doğru yolumdır. Oña uyuñ. Başqa yollarğa uymañ, çünki o başqa yollar sizni Allahnıñ yolundan saptırır. Allah sizge umulur ki saqınırsız diye böyle emretti. Allah Teala cümlemizni ehli sünnet vel-cemaat aqidesinden ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed. İbadallah, İnnallâhe ya'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil qurba ve yenhâ ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı doquz yüz otuz beş grivnâdır. Umumiy olaraq yüz qırq yedi biñ dört yüz altmış grivnâdır. Allahu Teala vermiş ve verecek olduğumuz sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul eylesin.